Saat dokuz buçuk. dokuzda uyandım. Bir işbirliği çekeceğim. on birde de yoga dersim var. dört buçuk gibi ilaçlama şirketi gelecek. Bütün evi ilaçlayacaklar. Böceklerden inşallah kurtuluyorum. Her türlü bahçe böceği, sinekler, güveler. İşte bir çekmece var baklagil. Bütün baklagilleri boşaltıp maalesef atacağım. Ve yani hani böyle tek tük görüyordum ama artık artmaya başladı. Çok korkuyorum. Yemek yaparken falan midem bulanıyor. Annem diyor ki, bu arada kahve yapalım. Annem diyor ki baklagilleri dolaba koy, buzdolabına. Yani çok saçma değil mi? Sadece baklagil de değil, baharatlar falan. Dolapta ne işi var Allah aşkına kuzum ya. Neyse dün akşam epey bir temizlik yaptım. Yani temizlik dediğim hakikaten dip köşe temizlikten bahsediyorum. Çünkü ilaçlandıktan sonra bir hafta kadar ıslak temizleme yapamıyormuşuz. Burayı biliyorsunuz çok karışıktı. Burayı düzenledim, kullanmadığım baharatları attım. Şu arkadaşın kapı makinede yıkamada. Pırıl pırıl oldu. Artı şöyle bir bölme var. Kombinin borularını ayırıyor. Arkada kombinin boruları var. Ya bunu o kadar saçma yapmışlar ki doğrusu nasıl olur bilmiyorum. Belki de saçma değildir ama bana şöyle saçma geliyor. Bütün o boruların üzerindeki işte o tozlar, cartlar, curtlar, yani işte ne bileyim pis taşlar diyeyim. Çünkü kapalı değil yani bayağı taş tuş. Bunun arkasında birikiyor ve yani ne kadar sağlıklı ki. Neyse işte bu rafı kaldırdım. O boruların olduğu yerleri falan temizledim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl yaptım işte her yeri ya. Yerleri falan sildim. Tabii ki. Bugün bir kere daha sileceğim onlar gelmeden. Baksanıza evim mis gibi oldu. Çiçeğimiz hala canlı. Bunun üstündekileri kaldırdım. Böyle buraya aldım. Bilmiyorum hep burada mı kalır ama hoşuma gitti burada. Çünkü bu orta sehpa çok fazla tozlanıyor. Her gün tozunu alıyorum. E tozunu alırken bütün üstündekileri indirmek zorunda kalıyorum. Her gün zor oluyor. Neyse esas buranın son halini göstereyim size ya. Biliyorsunuz Lego nergislerim vardı. Onları ben de şöyle bir kutu vardı. Idea Toscana markasının kutusu bu. Ürünleri ne kadar güzelse paketlemeleri de o kadar güzel. Bu oda kokusunun kutusu. Ben bunu böyle bir vazo haline dönüştürdüm. Bunlar biliyorsunuz Color Reflect ürünlerim. Buraya işte dur açayım. Birkaç fincan koydum. Yine buraya da öyle.
Renkli ve tatlı tabaklarımı koydum. Burada öyle. Aslında daha fazla bunlar da kullandığım makinede. Burada benim Paris'ten getirdiğim arkasına yazı yazan kartpostalım. Disko topum. Bence burası da çok tatlı oldu ya. Büyük kitaplarımı buraya koydum arda arda. Yine böyle kuş köşem. Altta yine kitaplar ve bunlar da Enes'in bana Paris'ten getirdiği ve arkasına kendi yazdığı kartpostallar. Altta yine böyle bir kase takımı var. Bu fincanın bir de eşi var. Şimdi kahve içeceğim. O da burada duruyor. Kahve demişken alalım kahvemizi. Kahvemi içtikten sonra başlayacağım çekime. Derken ana güneş gitti. Gelir mi acaba? Oh çok güzel. Üstümdeki crop kırmızı butiğim bu arada. Şöyle göstereyim size. Bunun pembe, beyaz ve siyah renkleri de var. Altındaki etek çok eski. Yalnız crop o kadar tatlı ki. Bir dakika yaklaşacağım. Bakın kumaşına. Çok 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 güzel, çok tatlı. Evet, başlasın yeni vlogumuz. Bu vlogda neler olacak? Bugün Aperol'ün bir etkinliğine gidiyoruz. Biraz klima açacağım. Aperitif Time sponsorluğunda Beyoğlu'nda koca bir sokak turuncuya boyanacak sloganlarıyla Aperol bir parti düzenliyor. Biz Gaia Rooftop'ta olacağız. Hiç gitmedim daha önce Beyoğlu'nda dediğim gibi. Enes'le beraber katılım sağlayacağız. Arkadaşlarımızı da çağırdık. Bugün öyle başlıyoruz. Tabii öncesinde dediğim gibi ilaçlama şirketi gelip evi ilaçlayacak ve biz Enes'le biraz bakliyat çekmecesini düzenleyeceğiz. Bir de işte bir saate yoga dersim var, grup dersim. Yoga derslerimle ilgili bilgi almak ve kayıt olmak için bana D M atabilirsiniz Instagram'dan. Pazartesi yirmi otuz, cumartesi günü on bir olmak üzere haftada iki kez grup dersi veriyorum. Yani haftada iki gün girebiliyorsunuz derse eğer isterseniz. Aylık üyelik sistemiyle çalışıyoruz. Aylık bin altı yüz T L'ye sekiz ders satın almış oluyorsunuz. Yani ders başına iki yüz lira. <laughs> Şimdi sizi şarja takayım. O sırada işbirliğimi çekeyim. Ondan sonra bir ara açarım. Tekrar buluşuruz. Evet dostlar, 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 dostlar. Dersin başlıyor. Evin temiz olması o kadar hoşuma gidiyor ki. O kadar hoşuma gidiyor ki. Dersler ortalama kırk beş dakika. Zoom üzerinden veriyorum online. Katılamadığınız gün olursa video kaydı atıyorum. Eğer daha önce yoga yapmadıysanız ve sevip sevmeyeceğinizi bilmiyorsanız bana Instagram'dan yazarsanız bir örnek ders videosunu yollayabilirim ücretsiz olarak akışı görmeniz adına. Bu arada derslerin başlangıç seviyesinde. Yani daha önce bir yoga geçmişiniz olmasına gerek yok. Şimdi benim şu omzumu halletmem lazım. Geçen vlogda söylediğim gibi omzum kaymış çok büyük ihtimalle. Gerçi M R sonucunu almadan bir şey söylemek de çok doğru değil galiba. Yani doktor çok büyük ölçüde böyle dedi. Sol omzuma yüklenecek hareketler yapmamam gerek. Nasıl olacak bilmiyorum valla. Allah'tan sağ omzum değil. Kızlar giriyor. Derse başlıyorum. Günaydın. Tüm nefesi boşalttıktan sonra kare nefes için burnundan al nefes. iki, üç, dört. Tut nefesi. iki, üç, dört.
Bu pratiğin şifalandırmasını dilediğin bir niyet geçir aklından, kalbinden. Armağan et bu pratiği o niyetine. Ve öne düşür. Boşalt bütün nefesi. Aldığın nefesle yavaşça başını kaldır. Acele etmeden. Şimdi aldığın nefesle kolları uzat yine gökyüzüne. Verdiğin nefesle gövdeyi sağa doğru dön. Sonra yavaş yavaş bu darbeleri, bu savrulmaları küçült. Üst bacaklarını dıştan içe doğru yastığı sıkıştırıyor gibi it. Kuyruk sokumundan başın tepesine kadar da gökyüzüne uzuyoruz. Nefes verirken dizlerini bükerek bacaklarına katlan. Gövdeyi zemine doğru bırak. Dizler bükülü, ağırlık ayaklarının önünde olsun. Parmaklarını yere yerleştir. Sağ ayağını büyük bir adımla geriye gönder. Öndeki diz doksan derece hücum pozu. Arkadaki topuğu zemine doğru it. Bakışlar yukarıda ve şimdi kalçayı öne doğru it. Zemine yaklaşsın kalçan. Sopa duruşuna gel. Parmaklar tamamen açık olsun ve parmak kökleriyle yine zemini it. Hep bir itme, köklenme hali. Ver nefes, kedi sırtı. Ya, ya hem de çok güzel çalışıyor.
Ana onu soracaktım.
Evet, vlog devam. Biz vapura bindik şimdi Enes'le Akaretlere geçiyoruz.
Nerede, nerede açtın vlogu?
Nerede açtım? Evde açtım bugün bu sabah. <laughs> Şey, ilaçlamacıyı falan e, bahsettim ama geldiğinde çekmedim tabii.
Ha, bahsettin yani.
Çünkü of arkadaşlar böyle bir ilaçlama yok. Enes anlatsın.
Yani çok da aman aman bir yolu yok yani, bildiğimiz anam babam usulü ilaçlama.
Nasıl aşkım? Her şey.
Güve ilaçlaması oluyormuş bu.
Her şey.
Metodlar değişiyor.
<laughs> ya, ya bu kadar düzgün anlatmak zorunda değilsin.
Öyle dediler yani.
Bizim çektiğimiz çileleri anlat. Her şeyin üstünü kapattık.
Doğru.
Çok kötü kimyasal kokuyordu.
Şöyle duvar duvara sıkılıyor, duvar diplerine falan bu. Ee, o sonra çöküyor. Kimyasal çöküp de böyle koltuğa vesaire gelmesin diye.
Pıtı pıtı yere damlıyor.
Aynen. Ee, üstlerini kapatmak zorunda kaldık.
İlk durağımıza geldik. Burası dostlar bir İzmir işletmesi. Focaccia ekmeğine sandviç yapıyorlar. İnanılmaz lezzetli. İzmir'de hem Alsancak'ta var hem Alaçatı'da var. Şimdi de Akaretler'e açtılar. Sahibi aynı zamanda arkadaşım. Gönülden tavsiye ederim size. Buradan sonra bir diğer esnaf arkadaşımıza ziyaret edeceğiz. Özlemişsinizdir. Şekerparem Pierre Habib Müco'ya e, bir uğrayacağız. Ama ondan önce bir Döner Records'ta döner yiyeceğiz. Bugün tam bir lezzet turu olacak yani.
Bugün bir de esnaf günü.
Evet.
Esnaf arkadaşlarımız ziyaret.
<laughs> Benim aşkım çok yoruldu ama hiç çaktırmıyor.
Çaktırıyorum da galiba.
<laughs> Ben quattro söyledim.
<laughs> Uno.
Enes uno söyledi.
Uno.
Al bakalım ısırığını.
Çok acıktım ya.
Benimkinin içinde jalapeno biberi falan var. Böyle tadı nasıl biliyor musun?
Hmm. Kaptırdım.
Çıkarttın.
Vallahi.
Canın sağ olsun. Geçen Alaçatı'da yediğimiz zaman ben jalapeno biberini daha az koydurmuştum. Hani çok acı olmasın diye. Bu sefer de Enes'e dedim ki bu sefer jalapeno istiyorum. Hatta çok istiyorum dedim. Enes de istemiyorum zannetmiş. Çıkarttırmış içinden. <laughs> Neyse aşkımın canı sağ olsun. Aa, lezzet turu ekibi.
Hayır, ekmeği soruyor adam ya. Normal tavuk dönerde yiyeceğin ekmek ne olabilir ya?
Evet ya.
Abi beyaz ekmek işte ya.
Abi şunu bıçakla tavuk verdi Görkem'e tadına bak diye. Burası da bir İzmir markasıdır. Bir daha söyle aşkım.
Yediğim en iyi tavuk dönerlerden biri bu. Sos.
Gerçekten bu arada.
Ben normal anam babam usulü döner seviyorum böyle. Çok güzel.
Bir de yanında bira satması bayağı iyi bu arada. Bence o en iyi şey. on üzerinden kaç? Bence çok lezzetli, dokuz. Evet usta.
Şimdi lezzetli bir döner. Fakat şöyle bir sıkıntımız var.
Evet geliyor eleştiri.
Şimdi ben buna sekiz vereceğim.
Oha ne?
Neden? Şimdi Adanalı arkadaşlar, Mersinli arkadaşlar bilir ki veya Hataylılar bizim oralardaki dönercilere ayıp olur buna dokuz verirsem.
He. Ha tamam ama başka sipariş verme.
Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi, fena değil.
Ama siz, sen, senin evet Adanalı olarak sana bir döner sormak.
Aynen, bir sarımsaklı mayonezi daha yoğun bir sarımsak. Anladı hangi dönerciden bahsettiğimi. Bir domates sosunun Virgo gibi bir domates sosu eskiler iyi bilir.
Bu arada tok olmama rağmen bayağı bir yedim. Tokum. Tokum ve güzelliği için yedim. Onlar aç da onları çok dinlemeyin. Tok olunmana rağmen bir yemeği yiyebiliyorsan o gerçekten güzel bir yemektir.
Son durak Pierre Habib.
Hoş bulduk tekrardan.
Merhaba abi.
Merhabalar. Müco benim çok samimi arkadaşım. Görkem, Ahu, bize diğerlerini biliyorsun.
Burası fıstıklı, sütlü beyaz çikolata, fındıklı, ballı cevizli, ilave şeker yok, balla tatlanıyor. Ee, bunun devamı var. Fındık tahinli benim favorim bu.
Ne diyorsun ya?
Denizli tahinli pide sevenler de. Yeni bir ürünümüz var, o bayağı trend oldu. Dondurmam baklava diye baklavayla dondurmayı karıştırıyoruz. Ortaya böyle istiyorsanız ben yapayım.
Olsunlar, <laughs> masa kalksınlar.
Çay var mıdır?
Ben ayarlayacağım.
Ay ne haber, ne haber?
Sen kaç?
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun sana.
Ya işte elimdeki lezzet.
Sevgiyi. Buradan sonra event çok komik mi olur?
Evet.
Oh dostlar. Tiramisu tadında bir chia pudingi yapacağım. Bugün Damla Demirel'i takip ediyorum. Şöyle bir tarifini gördüm.
Tarifin yapımı da bir o kadar kolay. Kase ya da bir kavanozun içine chia tohumu, ince yulaf, bal, espresso shot ve süt ilave edip.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım çünkü böyle tariflere bayılıyorum biliyorsunuz. Şimdi bunu yapalım. İnce öğütülmüş yulaf, chia, kakao, labne, bal, espresso en önemlisini unutuyorduk. Ve süte ihtiyacımız var. Bu arada hemen chia'mı temizlediğim boş baharatlığıma alıyorum. Yarım çay bardağı chia koyuyorum. Yarım çay bardağı da ince yulaf. Bu arada uzun çekim espresso için. Makinemi çalıştırayım. iki yemek kaşığı bal. Allah kahvem taştı. Allah! Hay! Çok fena taştı. <laughs> Neyse. Balımızı da ekleyelim. Şimdi espressomu ekleyeceğim. Yarım çay bardağı süt koyuyorum. Şimdi karıştırıyormuşum. Şu an kıvamı böyle. Dolaba koyuyorum ve üç saat bekletiyorum. Bir gece de bekletebilirsiniz. Ben tabii ki üç saat bekleteceğim, dayanamam. Bu jelleştikten sonra da labneyi bunun üstüne döküp üzerine bir de kakaomuzu serpiştirip hazır hale getiriyoruz. Peliniz çekime başlıyor şimdi. Bu üzerimdeki elbiseyi çekeceğim. Aa, bu açıyı hiç kullanmamıştık galiba. Siyahı ve kırmızısı var, şimdi bunları çekeceğim. Saçlarımın aralarına maşa yaptım. Uçlarına bir pompa eliksir süreceğim. Mis gibi koktu. Saat üçe geliyor. Sabah bayağı bir vlog editledim. sekiz dokuz dakikasını editledim vallahi. Bugün hiç yoga dersim yok. O yüzden çekimi yaptıktan sonra hızlıca bunların editini de bitirir. Ardından yiyecek bir şeyler hazırlarım diye düşünüyorum. Çünkü şu ilaçlama muhabbetine evde yemek yapmıyorum iki gündür. Ama artık bugün başlarız ya. Kirpiklerime Lancome'un Hipnoz Drama maskarasını sürdüm. Fırçasını göstereyim şimdi size. İşte böyle. Ben şimdi çekime başlıyorum. Sizi öpüyorum. Bugünün çekimleri bitti. iki saat geçti. Aslında biliyorum üç saat beklemem gerek. Ama bir bak bana. Bir bak. Ben bekleyebilir miyim? Hayır. Bekleyemem. Sosunu hazırlayacağız. Bayılıyorum böyle pratik tariflere. Bayılıyorum. Sosunda da hiçbir şey yok. Labne, vanilya ve kakao dökeceğiz. Ben bütün bakliyat, her türlü un, tozlu şeyler içeren her şeyi çöpe attığım için vanilyam yok tabii. Yani şöyle söyleyeyim, o çekmeceyi komple çöpe atmışız. Streç filmim bile yok. Anlayın artık siz durumun vahimiyatını. Böyle bir kelime yok biliyorum. Şimdi öncelikle kıvamı böyle şu şekilde şöylecene sıvıyorum iyice.
Hmm. Oha, kahvenin tadı çok güzel geliyor. Yani şöyle ki sosu için bir küçük paket labne demiş Damla. Ben bayağı bildiğiniz labne aldım ve bu doğru bir labne mi bilmiyorum açıkçası. Ama ne kadar yanlış olabilir bir yandan da. Şöyle bir parça aldım. Bir kaba koydum. İçine bal koyup karıştırıyorum vallahi. Başka da bir şey yapamıyorum. Sizin varsa vanilya da koyun. iki yemek kaşığı bal bu arada. Güzel bir krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Sonra sıvıyorum. Biraz daha koyacağım labne. Çok az geldi. Ve sıra en güzel işleme geldi. Kakaosunu serpiştireceğiz. Bunu sizle beraber hazırladık ama ilk tadımı Instagram'da yapacağım, tamam mı? E beni oradan da takip edin hadi. <laughs> Öncelikle aşırı güzel bir şey oldu. Ve sağlıklı olduğu, yani böyle bazı şeylerin yerken sağlıklı olduğunu anlarsınız ya, ama lezzetsiz olanlardan bahsetmiyorum. Çok lezzetli bir şey oldu. Ya chia'yı hiç bu kadar yakıştıracağımı düşünmezdim bir tiramisu tarifine. Sadece ben kakaoyu çok koymuşum. O yüzden kremaya ulaşmam çok zor oldu. O kadar çok kakao koymayın üstüne yaparsanız. Hmm. Vallahi şöyle söyleyeyim, yemek falan pişiremem bu yorgunlukla. Beyaz şarap ve pizza gecesi yapacağız. Saat zaten dokuz oldu. Allah aşkına ne pişireceğim bu saatten sonra? Editler falan çok uzun sürdü. Çünkü çok fazla şey çekmişim. Bu dolap biraz daha öterse gerçekten sinir krizi geçireceğim. Şey, neyse ben de dedim ki ben o zaman pizza söyleyeyim. Çok uzun zamandır söylemiyorum pizza, biliyor musunuz? Hem de Domino's'tan söyledim. Yani Domino's bol sucuklu pizza. Bildiniz mi? <laughs> Çok güzel bir şarap aldım. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Tekelcimiz öyle dedi. Hmm. Moldova'danmış. Allah kırma Hazal. Evet. Çok iyi. <laughs> İyi. Benim seveceğim bir tarz. Pizzam da gelsin. Artık Breaking Bad izleyip ayaklarımı uzatayım. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur artık Allah'ım. Bir de gece, bir de böcek görmüyorum ya. Çok mutluyum biliyor musunuz? Ama ölülerini görüyorum. iki üç tane ölü gördüm. Allah gördüm. Yani göreceğim tabii, nereye gidecek onlar, eriyecek, buhar olacak değiller. Ve evet anneciğim, seni dinledim. Çiyamı dolaba koydum. Bitmedi. İncirimi de dolaba koydum. Bitmedi anneciğim. Kakaomu da dolaba koydum anneciğim.
Benim şu küçük televizyon var ya, ha, şurada gördüğünüz. Onun ekranı aylardır hasarlı. Hiçbir darbe almadı. Birdenbire köşesi şişti ve sonra ekran çatladı hafif ucu. Yani ve ama kendi kendine oldu. Tamam mı? Neyse Enes aradı işte L G servisi. Ekranın değişmesi lazım demiş. Ne kadar vermiş biliyor musunuz fiyat? yirmi iki bin. Kanka yani sence bu televizyon yirmi iki bin ediyor mu? <laughs> Bak göstereceğim şimdi size. Sence bu minicik televizyon, gel. Bu arada çatlayan yer de şurası ve televizyon çalışıyor ya aslında ama ben bir kere buraya dokundum ve elektrik çarptı, o yüzden korkudan açamıyorum. Bir, iki, üç karışlık bir eni var. Siz artık hesap edin. Gerçekten küçük bir televizyon. Ekranına yirmi iki bin lira dedi. Her neyse ben bu kara kutuyu burada istemiyorum. <laughs> Enes'e dedim bunu oradan sökelim. O zaman verelim bir ikinci elciye. Hani eski televizyonlara alan birine falan. Ne olur sus. Bazen kendimi şöyle buluyorum evde. Dolap ses çıkarttığında. Şşş. Ben yemin ederim bunu Beylis'e yapardım biliyor musunuz? Çok havladığı zaman oradan kalma bir alışkanlık. Sanki susacak zannediyorum artık. Bak böyle kaldırınca susuyor. Demek ki önünde. Bir de çok komik. Ya sussana. Ara sıra böyle oynatınca da susuyor. Şu an sustu mesela. Bir de çok komik bir şey daha oldu abi. Ben bütün bu ocağın üstünü makineye attım. Bayağı işte şu parçalarını, hepsini, bunu, bunu falan. Ve küçük olan ocağın şusu yok. Şusu yok. Yok yani, yok. Aradım taradım yok abi. Sizce ne oldu? Hani delikten girmiş falan olamaz yani. Öyle bir şey mümkün değil. Yok, ne yapacağım? Aldık bir de başımıza böyle bir şey. Çok mutluyum. Çok, çok mutluyum. Çok, çok.
Oh, hey. What's up? More jazz about to
Oh. Topukları kalanını. Oh. Yahu e, dostlar merhaba. Artık bu vlogun son gününe girmiş bulunuyoruz. Galiba hiç yemek yapmadık tabii. O yüzden bugün yemek yaparız. Hmm, Bir tane buldum. Ne yapacağım? Seni öldürdüm işte. Aptal. Ne yapacağım? Bir tane çıktı işte. Çıktı bir tane. İlaççı abi. Of demişti ama ilaççı abi yüzde elli elli geçer diye. Ay. Of ya. Of. Ya bir tane ilaç bıraktı. Eğer çıkarsa tekrar gördüğünüz yerlere sıkarsınız dedi de. Ay kusacağım. Valla midem bulandı yine dostlar ya. Of! Of ya! Siz o şeyleri bilmiyorsunuz. Şimdi şöyle bir ilaçlama süreci bu bu arada. Sıktığı sıvı bayağı güçlü bir sıvı. Bir hafta boyunca yerleri silmiyorsunuz. Etkisi daha güçlü olsun diye. Ama mutfak tezgahları, yemek masası, ya böyle dokunacağınız yüzeyleri silmek zorundasınız. Çünkü size de zararı var. O yüzden her şeyin tozunu alıp silmek zorunda kaldım. Yani her şeyin ama ne bileyim kapı kollarından tut işte dolap üzerlerine kadar. Çünkü dolabı açarken dokunuyorum. Ne bileyim lavabodan zaten tut, beyaz eşya üzerlerine kadar. Her yeri sildim. Her yeri sildim, yıkadım. Çok zor bir süreçti. Yani bir, bir daha uzun bir süre ev ilaçlatmak istemiyorum açıkçası. İnşallah başka görmem. Ne güzel görmüyordum. Hiç görmemiştim o zamandan beri. Ölülerini görüyordum. Neyse yemek yapacağız da midem şey oldu ya. Neyse dostlar, yılmak yok. Tamam mı? Yılmak yok. Bir şekilde ilacımız var. Ayağımız tutuyor. O böcekleri def edebiliriz. Elimiz ayağımız çalışıyor. Kendimize de mukayyet olacağız. Şimdi yemek, çok güzel bir yemek hazırlayacağız. Çerçöpü bir toplamak istiyorum. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime bir de şarap koyacağım. Siz de Siz de yemek hazırlarken bu kadar şımarık mısınız? Ben şarap içerek yemek hazırlamayı çok severim. Saat bu arada altı buçuk yedi civarı. Benim bugün tek bir yoga dersim var. O da onda. ona kadar şimdi harikalar yaratacağız efendim. Şöyle iki kap kullanacağım. Bunları kabak ve beyaz peynirle katlar oluşturacağım. Kabak, beyaz peynir, kabak, beyaz peynir. Pişmeye yakın dereotu serpiştireceğim. Bir de üstüne belki yakışır mı ne diyorsunuz? Salçalı, domatesli, sarımsaklı bir sos hazırlarız diye düşündüm ben.
dört kabağım var. Yarım kilo olması gerek. Gel, seni yıkamıştık. Hem çok pratik bir tarife benziyor, hem de lezzetli olacak. Kabakları böyle jülyen jülyen uzun uzun doğrayacağım. Çok ince olmayacak. Çok kalın da olmayacak. Sağlıklı da bir tarif olacak. Çok öyle yağlı yağlı bir şey olmayacak. Zeytinyağı dökeriz zaten. Yeni yıkadığım havlumuzu biliyorsunuz. Buraya sıkıştıralım. Şu çekmeceyi gördünüz mü? Düzenledim. Keşke beraber düzenleseydik ama, ama halimi görseydiniz var ya, o gün gerçekten çok yoruldum. Kamera açacak halim yoktu hiç. Bakın burasının da son durumu böyle. Bütün baharatlıkları düzenledim ve temizledim. Şu bıçağımı çok seviyorum. Markası Zwilling. Hatırlarsınız, beraber açmıştık. Bu da öyle. Bu ikisi işimi görüyor vallahi, biliyor musunuz? Evet, hadi başlayalım. Öncelikle bir destek cheers'ı. Uzun bırakacağım bu arada. Şöyle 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 doğrayacağım. Şöyle. Aşırı ince değil, aşırı kalın da değil. Dostlar, minik bir update ile devam ediyorum. Uzun asla kesemedim. Siz kesiyorsanız helal olsun. Ben ikiye böldüm kabakları ve böyle böyle kestim. Ama bunlar da çok tatlı oldu bakın. Dilimlerimiz bu şekilde. Şöyle bir beyaz peynir var elimde. Bunları şimdi küçük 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 doğruyorum. Minik minik doğradım. Kabaklarımı da bir kase içine aldım. Şimdi buna yağını ve baharatlarını ekleyeceğim. Zeytinyağı döküyorum. Kırmızı toz biber, pul biber, tuz. Ondan sonra karıştıracağım. Herkes hazırsa elimle karıştırıyorum. Wow. Karabiber de koyun mutlaka. Benim karabiberim bitmiş. Şimdi en heyecanlı parta geldik. Bu güzellikleri bu güzelliklerle birleştireceğiz. Haydi bakalım aslanlar. Kız hadi. Ay çatalla zor olacak. Ben elle dal ama elle de dalarsam bir yandan video çekmek çok zor olur. Influencer olmak çok zor. İlk katı böyle serdim diyelim ki. Üstüne peynir. Şöyle serpiştiriyorum. Sonra ikinci kata geçiyorum. Ay nefis oldu dostlar ya. Şimdi bunları fırına veriyorum. yüz doksan derece. Bakalım kaç dakika pişecek, onu en son söyleyeceğim. Haydi canlar. Güzel güzel pişin. Haydi bakalım. Periler için dinlenme vakti. Fırına koyalı yirmi beş dakika oldu. Derecesini biraz arttırdım. yüz doksan dereceydi. iki yüz ona aldım. Yani bence yüz doksan derecede değil de iki yüz iki yüz on derecede pişirebilirsiniz. Şimdi ben bunun sosunu hazırlayacağım dostlar. üç domates rendeledim. Dereotunu sosa koymayacağım. Pişmeye yakın kabakların üstüne serpiştireceğim. Bir diş sarımsağım var. Azıcık tereyağlı. Gerçekten yani bu kadarcık tereyağı koyacağım. Kalanını zeytinyağı. Nefis bir sos. Yarım yemek kaşığı salça koyuyorum. Ay ne kadar güzel oldunuz siz öyle yan yana üçünüz. Ocağı o kadar güzel temizledim ki etrafı sıçramasın diye en kısık ateşte kavuruyorum. Sarımsakları attık. Geldi domateslere. Ya bu arada telefondan Gerçekten vlog çekmek daha kolay ya. Azıcık karıştırıp sonra kapağını kapatıp bir güzel pişireceğim. Sosumuz bu kadar dostlar. Aa, bu arada domatesin içinde kekik var. beş dakikaya girdik gibi hissediyorum. Dereotlarını serpiştirdim. Öncelikle kendimi tebrik etmek isterim. <laughs> Yani çok hoş duruyor. Şöyle söyleyeyim size. Toplamda beş dakikada pişti diyebilirim. Ama işte başında yüz doksan derecede ayarlıydı. Son on beş dakika kala falan iki yüz ona aldım. Direkt iki yüz iki yüz ona alırsanız yarım saatte pişirirsiniz. Şimdi şu güzelliği buraya alalım. Aktardım. Bu kabaklar bir aboneliği hak etti artık. Vallahi hak etti. Aranızda bu yemeği yapıp abone olmayan varsa yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Tabağa alma zamanı geldi. Bu arada bu koltuk neden burada diyebilirsiniz. Çünkü şey yoga dersim varken salondan kaldırıyorum koltuğu. Son durumumuz bu. Şimdi bunu ekmek banacağız. Hmm. Oha. Of, çok güzel, çok hafif ve çok lezzetli. Tam istediğim gibi. Beyaz peynir o kadar yakışmış ki. Kabaklar çok güzel pişmiş. Böyle hem yemek tadında, yani sulu yemek tadında olmuş, hem de salata yiyor gibisiniz. Gerçekten böyle anlatabilirim. Afiyet olsun. Sizi seviyorum.